Merhaba. Onun boğazına kadar parmağını sokuyor bu şekilde. Okul öncesi annesiyim. Evet. <laughs> Sadece şekiller, sadece renkler ve yani sana anlatmak gibi akıcı olmuyor. Kamerada kendi Gördünüz mü? İnsan iyilik yaptı ama ayı onu öldürdü şeklinde bir mesaj vardı. Uzun mu oldu? Çok karışık bir sayfa. Siyah çizgilerle sınırlandırılırsa kitaplara da çok fazla ilgim var. <laughs> Ya olmuyor. Nasıl diyeyim ben bunu?
Kitap seçerken ben nelere dikkat edilmesi gerektiğini kendi çocuğum üzerinden anlatacağım. Farklıdır falan mı? Öyle bir şey mi demek istiyorum?
Evet, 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 evet. Ama diyemiyorum. <laughs> Merhabalar, okul öncesi öğretmeniyim. Aynı zamanda bir anneyim. Bu videoda size bebeğime kitap seçerken nelere dikkat ettiğimi anlatacağım. Evet, uzman görüşlerine göre bebeklere kitap seçerken şunlara dikkat edilmeli. Bir, güvenlik. İki, anlaşılır resimler olması gerekiyor. Büyük büyük resimler, net resimler. Üç, az metin olması gerekiyor. Hatta metinsiz kitaplar da olabilir. Dört, bebeğin ilgisini çekebilecek tarzda resimler olması gerekiyor. Beş, e, kitabın içeriği çok önemli tabii ki. İçinde çocuğu ya da bebeği korkutucu öğelerin olmaması gerekiyor. Peki ben ne yaptım? Nasıl kitaplar aldım? Nasıl kitaplar okudum? E, kitap seçerken bebeğinizin güvenliğine mutlaka dikkat etmelisiniz diyor. Bu da ne demek? E, mesela şunun gibi bez kitaplar almalısınız demek. İşte ses uyarıcısı olması gerekiyor demek. Yine içinde onun dikkatini çekecek interaktif öğeler olması gerekiyor demek. Evet, ben bu kitabı aldım, ee, ama benim oğlum hiç sevmedi. Yani biz bu kitabı hiç kullanmadık diyebilirim. Arada bir sadece düğmesine basmaktan hoşlandı. Güvenlik de şu yüzden önemli diyorlar. Bebek kitabı eline aldığında şöyle sivri uçlu kitapları gözüne sokabilir ya da bazıları keskin oluyor, bir yerine zarar verebilir. Çok yumuşak tenliler. Ama ben daha çok, e, bu tarz kitaplar aldım ve benim bebeğim de çok sevdi. Yumuşak ve zararsız kitaplardan gidecek olursak kendim şöyle bir kitap yaptım. Polar kumaşlarla yaptım ve meyvelerden armut, üzüm, elma, muz, karpuz ve portakal. üç aylıktan beri elinde hala ara ara alıp bununla oynuyor. Bir de mesela şöyle zararsız kitaplar. Yine kenarları yumuşak, eline alabilir, dişleyebilir ve sayfalarını daha kolay çevirebilir.
Ayrıca ben bu kitabı yıkıyorum. Çünkü yapış yapış oluyor. Ağzına da soktuğu için bazen. Ee, böyle karton var etrafında, ıslanıyor ama hemen kurulayıp güneşe çıkarttığınızda bir şey olmuyor. Bunu da ebebekten almıştık ve çok uzun süredir kullanıyoruz. Açıkçası bunların dışında işte bir de şu var. Bunların dışında o bebek kitapları diye tanımlanan tanıma çok uymuyor aldığım kitaplar. Ee, işte bebeklere al- alacağımız kitaplarda nelere dikkat etmeliyiz? Yine güvenlik dedik. İkinci olarak işte onun sayfalarını kolayca çevireceği bir kitap olması gerekir dedik. Ee, mesela şu. Yine bebek kitapları kurallarına uyan, kenarları yuvarlak olan, kalın, kolay deforme olmayan, kopmayan, sayfalarını bebeğin kolayca çevirebileceği bir kitap. Bunu da gerçekten oğlum sevmedi. Şu hayvanları çok sevdi ama bunu da sevmedi. Açıp da bakmıyor içine. Bir de bu tarz kitapları bebeklerde dokunmak çok önemli olduğu için, yani değişik, e, şeylerle temas ettiğinde uyarıcı zenginliği olması açısından önemli olduğu için o yüzden öneriyorlar. Ama illa öyle bir kitap almak yerine şu tarz oyuncakları da çok seviyorlar. Dışarıda da kullanım kolay oluyor. Mesela işte kulakları hışırdıyor. Şurasını çektiğimizde şu şekilde titriyor. Yani illa bir kazanımı kitaplardan vermek zorunda değiliz. Oyuncakla da verebiliriz. Şöyle bir banyo kitabı var. Bunu da çok seviyor. Gerekiyor. İçeriğine dikkat etmemiz gerekiyor. Mutlaka okuduğumuz bir içerikte kitap almamız gerekiyor. Çünkü bazen, e, çocuk kitabı nasıl olsa pedagog onaylıdır, nasıl olsa doğru düzgün yazmışlardır diye düşünmeyin. Çok saçma sapan kitaplar da olabiliyor. Mesleğimin ilk yılında, e, daha önce okumadığım bir kitabı öğrencilerime okumak için oturmuştum. Adını da unutmuyorum o kitabın. Ayıdan Dost Olmaz şeklindeydi. İşte bir tane insan bir tane ayıya güveniyordu. Çok güzel arkadaşlık gidiyordu. Son sayfaya geldim. Ee, son sayfada galiba şöyle bir şey vardı. Ayı insanı öldürüyordu ve kanlı bir çizim vardı. Ee, ve orada işte ayıdan dost olmaz, gördünüz mü insan iyilik yaptı ama ayı onu öldürdü şeklinde bir mesaj <laughs> vardı. Ee, okumadım o sayfayı ama bayağı da afalladım. O yüzden çocuk kitaplarının da içinden ne çıkacağı belli olmuyor. Öncelikle tavsiyem okumanız. Bir de şöyle bir şey var. Bebek kitaplarının çok az metinli, e, genelde fazla resimli kitaplar olması öneriliyor. Yine böyle bir setim vardı benim. Ana sınıfında öğrencilerime okuduğum ve metinleri uzun ama resimleri çok güzel. Okurken bu metinleri okumuyorum. Sadece resimleri anlatıyorum. Tamamen hayvanlardan oluştuğu için de, e, çok güzel. İşte bak burada bir fil varmış, pembe fil. Aa, zürafa varmış, ne kadar uzun boynu şeklinde.
Ve çok basit özetliyorum işte. Ayı düşmüş, üzülmüş, maymun gelmiş, yardım etmek istemiş. Ayı maymunun sırtına çıkmış, onu kurtarmış ve hepsi işte bu durumu kutlamış şeklinde anlatıyorum. Yani diyeceğim o ki evet belli kurallar var, onlara uyabiliriz. Ama tamamen de uymamıza gerek yok. Yani bebek kitabı illa şöyle olacaktır diye bir şey yok bence. Zaten ilgisini en önemlisi ses tonumuzla çekeceğiz bebeğin kitap okurken. Dikkatini vermesini biz kendi ses tonumuzla sağlayacağız. Bir de şöyle bir şey var. Mesela diyorlar ki bu mesela işte metin olarak, çizim olarak tam bir bebek kitabı bence. Uykucu Aslan Nasıl Uyur? Bunu eşim öyle market alışverişine gittiğinde beğenerek almış. E, oğlumuz da bunu çok sevdi. Uykudan önce her akşam dinliyor zaten. Bunun üç tane daha serisi var. Onları da bir sonraki videomda göstereceğim. Genelde buna dikkat ediyorum. Genelde çizimlerinin güzel olmasına, işte siyah çizgilerle sınırlandırılmamış olmasına, hayal gücünü harekete geçirecek çizimleri olmasına çok dikkat ediyorum. Ama bunu da beğendik, kullanıyoruz. Yani bu şekilde kitapları da var. Hani az önce net resimler olmalı demiştim ya, onunla da ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu benim bebeğimin en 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 çok sevdiği kitaplardan bir tanesi. Yani bunu her gün ona üç dört kere okuyoruz. Zaten bebekler bir kitabı defalarca defalarca dinlemekten keyif alıyorlar. Bu kitabın bazı sayfalarında söylendiği gibi çok net resimlemeler var. İşte etrafı, ıı, siyah çizgilerle çizilmemiş. Metin yine onun anlayacağı, ona uygun bir şekilde. Ama ben size Tuna'nın en sevdiği sayfayı göstereceğim. Bu sayfayı çok seviyor ve bu sayfayı çevirmemizi istemiyor. Elini arasına koyuyor ve bu sayfada tutmaya çalışıyor. Bu da çok karışık bir sayfa. O yüzden bence daha çok bebeğinizin ilgisine göre hareket etmenizi öneriyorum. Ve birkaç kitap deneyin, keşfedin. Onun yönlendirmesiyle siz onun için en doğru olan kitabı bulacaksınızdır. Yani gayet de çok karışık bir sayfa. Bana bile karışık geliyor ama, e, bu sayfayı açtığımda Tuna'nın gözlerine bakıyorum. Sağa sola, yukarı aşağıya sürekli hareket ediyor. Hepsini inceliyor. Bir de şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Bebeğe bu tarz kitaplar okumaya ne gerek var? Anlayacak mı sanki şeklinde düşünebilirsiniz. Ben de açıkçası çok anlayacağını düşünmüyorum. Amacım anlamak değil zaten. Ee, bol bol kitap okumaya çalışıyoruz. Odamızda, oturduğumuz odada bir tane kitaplığı var.
Bunun tek amacı onun işte hayal gücünü desteklemek, uyarıcı zenginliğini arttırmak. Tek amacı yok bu arada, bir sürü amacı var. E, hayal gücünü zenginleştirmek, uyarıcı zenginliğini arttırmak, kitap okuma alışkanlığı kazanmasını sağlamak, bir kere kitapla tanıştırmak. Çocuk eğer elimizde kitap görmezse, kitap nasıl okunur bilmezse, kendini bildiğinde diyelim ki üç yaşında anlamaya başladı. Hadi oğlum bu kitap derse ki önce bunu keşfetmek isteyecektir. Bununla ne yapılacağını bilmeyecektir. Ama ben Tuna'ya iki aylıktan beri kitap okuyorum. E, önceleri sadece bakıyordu, elini uzatıyordu, dokunmak istiyordu, sayfalara dokunuyordu. O zamanlar zaten çok hareketli değil, dönemiyor bile, ne kadar zarar verebilir ki? Biraz daha büyüdüğünde o da kitabı eline almak istedi. E, açıkçası her kitabı onun eline vermedim ilk başlarda. Çünkü tam olarak kitaba nasıl davranılacağını bilmiyordu. O zaman devreye şunlar girdi. Şunlar. Ben elimde kitap okurken onun da eli oyalanması için ona da bir kitap verdim. Kolay deforme olmayacak. İşte bunu verdim. Bunu verdim. Bunu verdim. O zaman benim elimdekine çok uzanmadı. Zaman geçtikçe evet, e, bu kitap, kitabın nasıl bir şey olduğunu anladı. Evet, bunun içinde resimler var, anlatılan bir şeyler var ve sayfalar çevirerek bunları görebiliyoruz diye algıladı. Şu an daha yeni bir yaşına girdi. Kendi kitaplığından kitap alıp yere koyup sayfalarını çeviriyor. Kalın ya, kapaklı ya da kalın yapraklıysa zarar vermiyor ama yine incelere bazen sadece sayfayı çevirmek isteyip de işte bazen dizi denk geliyor, bazen dirseğe denk geliyor. Küçük kazalar olabiliyor. O zaman sayfalarını yırtıyor. Ama eline bir peçete aldığındaki şöyle cart curt yırttığı gibi ya da eline bir kağıt aldığında cart curt yırttığı gibi kitaplarına zarar vermiyor. O yüzden ben de bunları daha yükseğe kaldırma gereği duymuyorum. Benim kucağıma oturuyor. Kitabımızı bu şekilde karşımıza alıyoruz. Ben okuyorum, o sayfayı değiştiriyor. Ben okuyorum, o sayfayı değiştiriyor. Ona yardımcı oluyorum bazen. Şuradan hafif açıyorum, o tutup değiştiriyor. Şu anda kitap dinlemeyi çok seviyor. Günde dört beş tane kitap dinliyor. Bazen üç dört tane kitabı ardı ardına dinliyor. Bazen onu kitaplığın başına götürüyorum. Kendi istediği kitabı seçiyor. Artık çok net belli ediyor zaten isteklerini. İstemediği kitabı eliyle itiyor. İstediğini işte canla başla çekiyor, alıyor falan. Ee, bu arada kitaplığını da şu şekilde düzenledim. Çok kolay ulaştığı yere bu işte çok kolay deforme olmayan kitapları, ee, sevdiği kitapları da kapladım. Bu şekilde. Çünkü bazen bunları da ağzına sokuyor. Dişi kaşınıyor sonuçta bu aralar. Ne kadar yenmeyecek bir şey olduğunu artık bilse de ağzına sokuyor yine de. Bunları da kapladım. Bu şekilde zarar görmüyor onun ilgi duyduğu kitapları.
Son olarak kitapların içinde, e, onu korkutacak şeyler var mı diye dikkat ediyorum. Mesela şu çok güzel bir kitap ama bunda bir canavar var. Bu arada buna sadece çok güzel bir kitap deyip haksızlık etmemem lazım. Ee, o kadar o kadar güzel bir kitap ki. Bunun bir de üç boyutlusu var. Ben, e, Türkiye'de sitelerde bulamadım. Belki vardır, ben bulamadım ama bulduğumda mutlaka alacağım. Verdiği mesaj çok güzel, çizimler mükemmel. Ee, başka ne söyleyebilirim bu kitapla ilgili? Mesela ben şöyle de sevmiyorum arkadaşlar. Ee, hani bebek kitaplarında böyle bir tane kitabın içinde şey oluyor ya, şekiller diye kitap oluyor. Kesinlikle faydalı olduğuna inanıyorum. Ben sevmiyorum. Ben zevk almadığım için, e, bebeğimle o an etkileşim halinde olacağım için, hani diyorlar ya bebekler de annelerinin enerjisini hissederler diye. Zevk almadığım için, o şekilde zaman geçirmek istemediğim için o tarz kitaplar almadım. İşte şekiller, sadece şekiller, e, sadece renkler vesaire vesaire. Ya zaten etrafımız şekil, renk, nesne dolu. Nesneleri evimizdeki eşyalardan da öğretebiliriz. Renkleri bakın bu kitaptan çok güzel öğretebilirsiniz. İşte bak, e, mutlu olmuş, her yer sapsarı değil mi anneciğim? Sarı, sarı kuş var, sarı canavar var, sarı kuş var, sarı yaprak var şeklinde dediğinizde zaten sarıyı öğretebilirsiniz. Ee, yine şu, şu kitapların içi zaten hayvan dolu. Hayvanları öğretebilirsiniz. Ayrıca benim evimde renkli yazıcım da var. Ben çıktı alıyorum bazı hayvanları. Bazı günler kedi, bazı günler köpek. Mama sandalyesinin üstüne koyuyorum yemek yerken. Orada da sohbet ediyoruz. Ben tercih etmedim öyle tek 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 olan şeyleri. Çok tercih etmedim diyeyim aslında. Çünkü hayvanları aldım, onun dışındakileri almadım. Ben daha çok şey seviyorum. Yani aldığım bir şeyi çok uzun süre kullanmayı seviyorum. O kitapların çok geçici olduğunu düşünüyorum. İşte dört beş ay, belki bir yaşına kadar. Ama bu kitapları severek belki altı yedi yaşına kadar okuyacak. Ee, nereden nereye geldik? Evet, bu kitaptan bahsederken şunda tedirgin oldum. Bunda bir canavar resmi vardı. Yani bir anne bebeğinin neyden korkup neyden korkmadığını az çok bilir diye düşünüyorum. Birkaç şey deneyimledikten sonra. Mesela bu oyuncaklar vardı bizim evde ve ben bunları Tuna korkar diye çok erken tanıştırmak istemedim ama ek gıdaya geçince bunlara işte aa bak ejderha yiyor sen de ye şeklinde masasına koyuyordum. Ben ağzına yemek koyunca benim oğlum bunun boğazına kadar parmağını sokuyor bu şekilde, yemeği arıyor. Korkmuyor. Ablamın kızı vardı. O iki üç yaşında bile bunları görmek istemiyordu. O bana gelince kaldırıyorduk o şekilde. Ha, kısaca kitap alırken içinde onu korkutacak şeyler var mı? Buna dikkat ediyorum.
Şunu söylemek istiyorum. Bazı özel kitaplar var. Bu özel kitaplar yani zaten hani bebeklikte okunmaz ama bunu çocuklar için söyleyeyim, işte okul öncesi grubu için söyleyeyim. Ee, işte ölümden, ölümü anlatan kitaplar var. Anne baba ayrılığını anlatan kitaplar var. Ee, bunun gibi hayattaki bazı olumsuzlukları çocuğun daha kolay kabullenmesini sağlayan kitaplar var. Bu kitaplar evet o özel durum yaşayan çocukların okuması için bence faydalı. Mutlaka onlara duygusal bir yol gösterici olacaktır. Ama normal işte hayat akışında yaşayan bir çocuğa da çok okumak gerektiğini düşünmüyorum açıkçası. Yani yine bunu destekleyen uzman görüşleri de var, desteklemeyenler de vardır. Rastlamadım ama mutlaka <laughs> vardır diye düşünüyorum. Buna rastlamadım. Evet, videomun sonuna geldim. Yine de içinde umarım sizler için faydalı şeyler bulmuşsunuzdur. Bu videonun kitap seven annelere faydalı olmasını umuyorum. Hepiniz hoşça kalın.